Orası da ihtiyar heyeti. Her zamanki heyetimiz. <laughs> Evet, bugün misafirimiz Selim abi. Bu sene bizle beraber oldu. İlk avımızı yapacağız. Dayı ne diyorsun bakalım?
İyi olacak.
Olacak mı? Sen hep öyle diyorsun, oluyor ha. Vallahi oluyor. <laughs> Hadi bakalım, herkese rast gelsin.
Hadi bakalım. Hadi ben bir tane aldım.
<laughs> Seni biliyoruz veya boş dönmüyorsun sen. He?
Vuruş aldık ama balığı çıkaramadık.
Evet. Her şeyimiz hazır. Gerisi nasip diyelim. Rastgele hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ilk balık Selim abiye bastı. Hadi bakalım. Nasıl abi?
Güzel güzel.
Hadi bak.
Bayağı.
Aynen. Güzel maşallah.
Burada burada.
Çok güzel. Kaldır hadi bakalım.
Tamam, öğlen oldu.
<laughs> Hadi hayırlı olsun.
Güzel.
Rast gelsin arkadaşlar.
Hadi bakalım hadi.
Selim abi açılışı yaptı. Ekip 1 balık 0.
Olsun olsun.
Güzel. 2 kilosu rahat var.
Var. 1,5 var.
Var var. İkisi var. Ölçeriz, tartarız, hepsini yaparız. Dayı darısı başına baba. Hadi bakalım. <laughs> Öğlen oldu, tık yok. Şimdi yemek zamanı. Hadi bakalım. Çevirelim. Selim abi doyuracağız karnımızı. Gelen giden de yok zaten. Yaktım balıkları.
Yanmaz. Dayı tencereye getireyim ben sana.
Hadi bakalım. Hava karardı. Tek balıkta kaldık. Biraz daha buradayız ama cihazların da şarjı bitiyor. Zaten gece çekimi yapamayacağız. Artık burada sonlandırıyorum. Bakalım bugünlük kısmetimiz bu kadarmış. Avımız daha bitmedi ama eklenirse başka, yani gelirse bir şeyler ekleriz sonuna. Şimdilik herkese selametle diyelim. Hayırlı akşamlar. Herkese gönlünce avlar diliyorum.